Emeklilik Hayalleri izleyicileri. Burası Alanya Müzesi. Alanya Müzesi'ndeki tarihi eserlerimiz. Alanya'ya gelirseniz, gezerseniz çok güzel bir yer. Ben tarihimizi seviyorum. Onun için tüm müzeleri ve tarihi kalıntılarımızı gezmeyi de seviyorum. Çünkü geçmişini izleyip görürsek geleceğimize daha ışık tutacağına inanıyorum ben. Geçmişten feyiz almamız gerekiyor. Burada Denizcilik ve Gemi ve Denizcilik Müzesi'ymiş. Buranın arkası, orayı daha sonra size yine göstereceğim orayı da. Burada çok büyük bir yazıt var ama okunmuyor. Ve çok parçalanmış, çok birleştirilmiş. Çok parçalarda kaybolmuş büyük ihtimalle. Burada Syedra, daha önce size göstermiştim. Onun olduğu yermiş. Şu da orayla ilgili tarihimiz. Syedra Antik Kenti'nin olduğu yerin haritası.
Baksana.
Burada müzemizin diğer tarafları.
Bu Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde de vardı aynı fotoğraf sanki. Oradan size paylaşmıştım. Orayla buranın demek ki bir bağlantılı var o zamanlarda yaşanan ve yaşatılan kişilerin. Adamın burnu yok. Maalesef. Emeklilik Hayalleri izleyicileri beğeni atar abone olursanız sevinirim. Çünkü ülkemizin her tarafı cennet. Böyle güzel yerlere hep beraber gezeriz. İnşallah sizleri de gezmeyi nasip kısmet eyler. Nasip kısmet eder. Ülkemiz bir tarih cenneti. Tarihimizin çok güzel eserlerimiz var. Bu lahitler dışarıda görmüştük zaten. Çünkü bunlar da lahit. Emeklilik Hayalleri izleyici, hoşça kalın, dostça kalın. Hep güzel günler sizinle olsun. Siz de eğer buralara gelirseniz böyle güzel yerlerimizi gezmeden gitmeyin. Burası Alanya Müzesi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı. Çünkü müze kart alırsanız bütün müzelerimizi gezebiliyorsunuz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait olan. Bir yıl geçerli.